Türkiye'min ay yıldız ruhlu yiğit gençleri, cesur ve güzel kızları, cesur ve yiğit delikanlıları, selam olsun sizlere. Hoş geldiniz. Buyurun, başlıyoruz.
Gaz verdikçe aşkla dolup taşıyoruz, taşıyoruz bugünlerde dayı, dayı. Nice çölü mecnun olup aşıyoruz, aşıyoruz bugünlerde dayı, dayı. Aşıyor muyuz? Aşıyoruz, aşıyoruz. Kanepeye, menteşeye, gün aşırı her bir şeye, zam gelmezse endişeye düşüyoruz, düşüyoruz bugünlerde dayı, dayı. Düşüyor muyuz? Düşüyoruz, düşüyoruz. Alışmışız aksiyona, sona kalan kalır dona. Marketlere, istasyona koşuyoruz, koşuyoruz bugünlerde dayı, dayı. Koşuyor muyuz? Koşuyoruz, koşuyoruz. Ne sillesi ne keleği, çalıp avurt dümbeleği, sersem edip şu feleği, yaşıyoruz, yaşıyoruz bugünlerde dayı, dayı. Yaşıyor muyuz? Yaşıyoruz, yaşıyoruz. Uçuyoruz bu aylarda, üç bindirse kalaylarda, bir indirse halaylarda, coşuyoruz, coşuyoruz bugünlerde dayı, dayı. Coşuyor muyuz? Coşuyoruz, coşuyoruz.
Gençler, günaydın Türkiye'me. Çünkü sizler yetiştiniz. Geliyorsunuz çünkü gelecek sizlersiniz. Gününüz, geceniz ve geleceğiniz kutla dolsun. Var ve varsıl olun. Geleceğin aynasında güneş gibi parlayın.